Herkese selam dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber artık sürekli istediğiniz geri ödeme ile ilgili video çek. Geri ödeme nasıl yapılır sorularına cevap arayacağız. Bu video Pasha Fencer veya diğer oyunlar için geçerlidir. Bunu söyleyeyim. Ayrıyetten size burada bu videoda, e, I P ban sorunuyla alakalı birkaç açıklamada bulunacağım. Lütfen beni çok dikkatli dinleyin ve adım adım takip edin. Bu çok önemli. Şu anda Apple cihazı üzerinden bunu gerçekleştiriyorum. Fakat siz, e, Play Store üzerinden de yapabileceksiniz. Ben size nasıl yapacağınızı adım adım anlatacağım. Beni çok dikkatli dinleyin. Şimdi öncelikle şunu anlamamız gerekiyor. E, Pasha Fencer oyununda geri ödeme I P ban sistemine bağlı. Yani ben cihazımdan giriş yaptığım hesaplara, ben de kayıtlı olan hesaplara geri ödeme sağlarsam diğer hesaplar sorun yaşayabilir. Bunu söyleyeyim. Şimdi öncelikle bunun önüne geçmek için kullandığımız tarayıcı önemli. Ben Safari kullanmayı tercih ediyorum. <clears throat> Bu arada kendimi teknoloji kanalı gibi hissettim. <laughs> Hoş geldiniz, işte bugün, e, cihaz inceliyoruz falan gibisinden. E, şu an ben Safari kullanıyorum. Atıyorum siz Chrome, Opera veya diğer tarayıcıları kullanıyor olabilirsiniz. Bunun için şunu yapmamız gerekiyor. Şimdi Pasha Fencer oyuna giriş yaptığınız zaman kayıtlı olan Gmail, oyun içerisindeki hesaplar, her şey kayıtlı olarak hafızada saklanıyor. Bunu nasıl temizleyeceğiz? Bunu temizlememiz gerekiyor. Ayarlar kısmına tıkladığımız zaman arama kısmına ben buraya Safari yazıyorum. Direkt Safari çıkıyor. Safari ayarlarına girdiğim zaman şurada alt kısımda geçmişi ve web site ayarlarını sil var. Buna tıkladığınız zaman ne oluyor biliyor musunuz? Bütün cihazınızda kayıtlı olan programlarda, diğer işlemcilerde bütün bilgileriniz siliniyor. Safari'de giriş yaptığınız adresler, e, işte atıyorum Instagram olur, Facebook olur, bütün şifreler, Gmail'ler, her şeyi telefonunuzda, yani giriş yaptığınız siteye I D ve parolayı sıfırlayacak. Bunu yaptığınız zaman Pasha Fencer'a giriş yaptığım hesaplarım da sıfırlanıyor. Bütün hesaplar siliniyor. Bütün bilgiler siliniyor. Yani ben inceleme videolarında falan bu şekilde her hesaptan sonra geçmişi ve verileri sil diyerek hesabın bilgilerini siliyorum cihazımdan. Yani cihazımızı temizlemiş oluyoruz. Cihazdan tamamen siliniyor. Şimdi ben bunu yapmayacağım. Fakat bu geçmişi ve verileri silmek bizim için çok değerli. Şimdi bu işlemi tamamladıktan sonra tamamladığımızı varsayalım. Tamam mı dostlar? Hesaplardan çıkış yaptığımızı varsayalım. Geliyoruz sonraki adıma. Ne yapmam gerekiyor? Açıyorum Safari'yi. Arama kısmına cihazım ne? Apple. Apple Store.
Geri ödeme yazıyorum. Daha sonra diyor ki Apple cihazlardan satın aldığınız uygulamaların para iadesi. Tamam, kabul ediyorum. Daha sonra report problem apple nokta com adresine gitmemiz gerektiğini söylüyor. Tıklıyorum. Report adresine gidiyoruz dostlar. Gidelim. Ee, burada güvenlik amacıyla şu an buğulu olarak görüyor olabilirsiniz. Yüzümüzü okutalım. Oku benim yüzümü. Giriyoruz. Bu arada like yok mu kanka şu an bu yüklenirken? Şimdi burası da buğulu, artık buğusuz. Şimdi dostlar, e, yaptığımız alışverişleri burada görebiliriz. Bu sadece oyunlar için değil. Bütün satın aldığınız, e, uygulamalar olur, diğer şeyler olur, ne olursa olsun. Yani yaptığınız bütün alışverişleri buradan yapabiliriz. Şimdi nasıl yardımcı olabiliriz? Hangi konuda yardım? Ücret iadesi talep etme. Bitti diyorum. Alt kısımda daha fazla bilgi vermesini istiyor. Burada bunu satın almak istememiştim ya da işte yapmak istememiştim gibi gibi seçenekler var. Fakat burada satın alma işlemini bir çocuk veya reşit olmayan biri izinsiz yaptı seçeneğini tıklamak bizim için değerli olacaktır. Tamam diyorum. Daha sonra ileri sekmesine tıkladıktan sonra benim son dönemde yaptığım alışverişleri burada bana gösteriyor. Ee, bildiğim kadarıyla üzerinden üç ay geçmiş ürünlerde geri iade yapamıyorsunuz dostlar. Yani üç ay geçmediyse iadeyi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi fakat şöyle bir durum var. Bir yanlışlık var burada. Mesela bakın on beş Mayıs'ta sekiz yüz seksen sekiz sunucusu açıldığı vakit ben sadece seksen dokuz liralık V I P almak için bir yükleme yapmıştım. Yani on beş Mayıs'ta benim yüz seksen dokuz lira gibi bir yüklemem yok. Ben böyle bir yüklemeyi yapmadım. Ee, daha önceki hesaplarımda, kendi hesabımda yükleme yapmıştım. Kız arkadaşımın hesabına da yükleme yapmıştım. Bu yüz seksen dokuz ve kırk altı tahminimce oradan kalan hesaplar, yani bakiyeler. O yüzden burada benim atıyorum hangisini ödeme yapmak istiyorum? Bunu seçtim, tamam mı? on beş Mayıs'ta seksen dokuz liralık olanı atıyorum, bir de bunu seçtim, bunu da seçtim. Bakiye ne kadar toplamda işte üç yüz otuz lira mı? Aynen üç yüz otuz lira gibi bir rakam oluyor. Tamamladıktan sonra lan telefon düşüyordu ha. <laughs> Göndere bastıktan sonra dostlar işleminiz onaylanacak. Geri ödemeyi ödemeyi yaptığınız kart üzerine tekrardan geri alacaksınız. Bunu söyleyeyim. Fakat baştan şu an tabii ki ben bu ödemeyi yapmayacağım. Çünkü ben geri ödeme yapmak istemiyorum. Ee, ödemeyi bu şekilde yapabilirsiniz.
Ayrıyetten başlangıçta söylediğim gibi hesabınızın web site ayarlarını silmeniz önemli. Yani atıyorum şimdi ben burada bunu yapmasam, hesap bilgileri kayıtlı kalmış olsa, ben bu geri ödemeyi yapmış olsam, e, incelemek için girdiğim hesapları sıkıntıya sokmuş olurum. Tabii ki de bu şekilde bir davranış söz konusu olamaz. Hiç kimseye zarar veremeyiz. Kimsenin hakkını ben yemem. Yani o yüzden içiniz rahat olsun. Ben öyle yasak bir davranış sergilemeyeceğim. Bunu da söyleyeyim. Hani herhangi bir benim geri ödemem kesinlikle mümkün değil. Ama dediğim gibi ayarlardaki web siteleri silmeyi unutmayın. Şimdi geçelim Play Store'da değil mi? Evet, aynen Play Store. Ben Apple Store ve Play Store'u sürekli karıştırdığım için bir öküzlük yapmak istemedim. Ne yapıyoruz? Aynı şekil Apple Store'daki mantık. Apple Store değil bu sefer Play Store. Geri ödeme yazıyorum dostlar. Aynı şekil. Hiçbir farkı yok. Support Google üzerine girdiğim zaman burada Play Store hakkında, affedersiniz. Aynen Play Store hakkında geri ödemelerle alakalı işlemleri bize nasıl yapacağımızı söylüyor. Ee, burada alta indiğiniz zaman son satın alma işlemleri için geri ödeme isteğinde bulunma talimatı kısmında diyor ki mesela bir uygulamayı satın almanızın veya uygulama içi satın almanızın üzerinden henüz kırk sekiz saat geçmediyse Play, Google Play üzerinden geri ödeme isteğinde bulunabilirsiniz. Mesela bakın, e, Apple Store'da bu üç aya kadar uzarken burada kırk sekiz saate kadar indirgediğini söylüyor. E, ama tahminimce daha uzundur. Yani bu kadar kısa bir süre olamaz. Aynı şekilde geri ödeme isteğinde bulunma kısmına girdikten sonra burada ödemeyi gerçekleştirdiğimiz hesap ile giriş yapıyoruz. Yani siz hangi hesapla oyun oynuyorsunuz? Hangi Gmail hesabı ile? Bu hesap sonuçta, e, atıyorum astastas at gmail nokta com üzerinde siz, e, oyuna giriş yapıyorsunuz. Bunun üzerinden oyunla ilgili bir alışveriş yaptınız. O zaman bu hesapla oturum açmanız gerekiyor. Aksi takdirde faturanız zaten farklı bir Gmail üstüne gitmediği için, ana maile ya-, girmediğiniz için burada geri ödemeyi gerçekleştiremeyebilirsiniz. O yüzden bu önemli, doğru mail ile giriş yapmanızı tavsiye ederim ve ayrıyetten bakın tekrar tekrar söylüyorum. Lütfen sonra bana gelip senin yüzünden benim diğer hesaplarım da yandı gibi bir şeyler söylemeyin. Gidip ayarlar kısmında web site, e, temizliğini yapın. Hesaplarınızdaki bilgileri silin. Hatta, e, daha emin olmak için web site verilerini sildikten sonra Pasha Fencer'ı tamamen ya da diğer oyunu, diğer oyunları telefonunuzdan kaldırarak silerek kesin çözüm yapabilirsiniz dostlar. E, bu tamamen sizin güvenliğiniz için. <clears throat> Unutmayın, bunlar çok önemli. Play Store'dan, Apple Store'dan bahsettik. Resmen teknoloji kanalı gibi olduk arkadaş. Yani sürekli sürekli çek çek çek, al işte çektim yani kanka, ne var? <laughs> e, bahsedeceklerim bu kadar. Çok basit bir şekilde siz de e, geri ödeme alabilirsiniz. Ödemelerinizi alabilirsiniz. Ayrıyetten sizden bir ricam var. Destek için bize abone olmayı unutmayın. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Fikirleriniz neler? Ayrıyetten e, video fikirlerinizi de yorumlar kısmında bekliyorum dostlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Umarım bu video sizin işinize yaramıştır. Kendinize çok iyi bakın.